Her bir tıklamadan da 303 milyon trilyon para. Ve petlerim bedavaya Erto Reis'e hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Şimdi oyunun en iyi kamerasını alıyorum. 10 milyon abone. Çak Ertuğrul. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
YouTuber olma oyunu.
Bugün YouTuber olma oyunu 4. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde amacımız diğer dünyaya geçmek olacak. Biliyorsunuz gizemli bir kaya vardı. Onu artık oradan kaldıracağız ve diğer dünyaya hep beraber geçeceğiz. Umarım bunu başarabiliriz.
Biz her şeyi yaparız.
Siz de bize güveniyorsanız şimdi gelin yorum kralını okuyalım. Sonic 52224 demiş ki abi ne zaman Minecraft demek istemiş ki abi ne zaman Minecraft çekeceksiniz demiş. Yani bilmiyorum, şu ana kadar kanalda hiç Minecraft videosu yok ama istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.
Minecraft isteyenler yorumlarda belirtsin.
Ve videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız YouTuber olma oyunu bölüm 4 başlıyor.
İşte bu. Çok seviyorum bu oyunu be. Hadi çekelim. Bir an önce 10 milyon abone olmak istiyorum. Hadi.
Biz video başlamadan önce birazcık hazırlık yaptık. Gördüğünüz gibi ben 567 bin kat trilyon para kastım.
<laughs> Sadece birazcık geliştik yani. <laughs>
Biliyorsunuz arkadaşlar, burada bir arkadaş vardı. Sürekli bizden para istiyordu şuradaki kayayı açmak için. En son 1100 yıl, 400 yıl, 6-10 yıl, 4 yıl, yani 1464 yıl boyunca kalması gerekiyor. Tabii ki de biz şu şekilde para vererek bunu aşağıya indireceğiz. Hatta ben birazcık verdim bile ama daha fazla vermeyeceğim. Artık çok az kaldı Ertuğrul. Şimdi de hazır başlamışken hızlı hızlı kendimize yeni bir bilgisayar takımı ve bir kamera alalım. Paramız bayağı bir azaldı. Sonra bunları alamıyoruz. Acayip paralar istiyorlar. O zaman bir yandan Ertuğrul ben çekimlerimi yapmaya başladım. Sen de işler nasıl?
Ben de çekim yapıyorum. İyi.
Ben 5,5 milyon aboneyim, Ertuğrul 3 milyon abone. Bakalım 10 milyon abone olup o 10 milyon abone oynatma butonunu alabilecek miyim?
Alacağız, bana güven.
Keşke gerçek hayatta da bu kadar kolay olsa abi.
Gerçek hayatta hiçbir şey oyundakiler kadar kolay değil dostum. Keşke öyle olsa.
Evet, keşke keşke.
Çekimler yapılırken ben bir yandan da pet açmaya karar verdim. Bu yumurtayı açmak için 7 tane 15 seviye pet yapmamız lazımmış. Bu hiç kolay değil ama. Ben bayağı pet açtım arkadaşlar. İstiyorsanız gelin hep beraber petlerimize tekrardan bakalım. En güçlü petimiz 1 trilyon gücünde. Gerçekten çok güçlü bir pet. Diğer petlerimiz de böyle en dandik 55 milyar gücünde. Ama ben şimdi Ertuğrul'a kolaylık olsun, kardeşim işi görülsün diye Ertuğrul'a pet yollayacağım. Ertuğrul, takas teklifimi kabul eder misin?
Ettim.
Ertuğrul'a bakın, en güçlü peti bile 1 milyar güç değerinde. Ben şimdi Ertuğrul'a hemen güzel petlerden yollayayım.
Abi bana bir ver birleştireyim.
Emredersin paşam.
Dur ben sana ama her peti yollayamıyorum. Yollayabiliyorum. Dur ben sana şunlardan yolluyorum, tamam mı Ertuğrul?
Tamam abi.
1 milyar gücündeki petlerimden yolluyorum sana en güçlülerini. Daha da güçlülerini yollayamıyorum çünkü galiba. Aha, 5 milyar gücündeki petlerden de yolluyorum sana, bekle.
Tamam.
Tamam, şu anda sana gönderiyorum Ertuğrul. Bunlar senin işini görecektir. Bak en güçlü petleri de benim verdiklerim olacak, tamam mı?
Tamam.
Ben onayladım, sen de onayla. Ve petlerim bedavaya Erto Reis'e hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Ertuğrul'un bütün petleri baştan aşağı değişti, benimkiler oldu. Ben şimdi petlerimi birleştirmeye çalışacağım. Bunu birleştirebiliyor muyum? Birleştirebiliyorum da para etmiyor. Hayda. Seni birleştirebiliyor muyuz? Birleştiriyoruz. Güzel. Ben hızlı başladım oyuna. Petleri birleştirerek devam ediyorum Ertuğrul.
Sağ ol abi, peti birleştirdim.
Birleştir birleştir Ertuğrul. Diğer dünyaya beraber geçeceğiz, tamam mı?
Tamam, artık senin verdiklerin bunlarla aynı.
Benim verdiklerim senin bütün petlerinden daha güçlü zaten Ertuğrul. Ben 14 seviye yumurtalarından açtığım için bedavaya sana onları takabiliyorsun.
Abi ama ben onları da birleştirince...
Onları birleştirme oğlum, petsiz kalırsın. Birleştirdin mi?
Hayır.
Bekle, ben sana güzel petler vereceğim sana. Bu çocuktan bayağı bir çıkarmışız. Şunları da hemen birleştirelim. Belki 2 seviye birden bile atlatabiliriz. %300 oldu. Ertuğrul bekle, sana birazdan öyle bir petler vereceğim ki direkt oyunu bitireceksin, tamam mı?
Tamam.
Allah'tan bayağı bir para kasmışız oyuna başlamadan önce. Yoksa var ya bunları birleştirmeye para yetmezdi. Şu ananas kafaları sana vereyim mi Ertuğrul? Tipini seviyor musun?
Sevdim ha.
Petleri de birleştir birleştir bitmiyor. O kadar çok petim var ki. En sonunda güçlerine bakacağım. Gerçekten merak ediyorum. Galiba şu anda birleştirebileceğim bütün petleri birleştirdim. Şu anda güçlerine tekrardan bakıyoruz. Evet, baya baya iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi birazcık çekim yapalım. Para kazanalım. Ondan sonra şu abimize birazcık para vereceğiz ki işleri hızlandırsın diye. Ben bu arada bu yumurtayı açmaya da hak kazanmışım. Oha! Açalım o zaman bundan hemen birkaç tane.
Bakalım ne çıkıyor.
Çıkanları da Ertuğrul'a veririz. Arkadaşlar bakın. Bak bak! Ertuğrul'un şu an en güçlü peti 5 milyar değerinde. Ben ama şu an pet açtığım zaman 141 milyar gücündeki petler falan çıkıyor bedavaya.
Abi düşünsene. Buradaki en iyi peti çıkartıp yanlışlıkla bana veriyorsundur.
Yanlışlıkla sana verirsem Ertuğrul, sonra bilerek geri alırım onu.
<laughs> Bu arada vermem.
<laughs> Ben şimdi bayağı pet açtım arkadaşlar. Şimdi şu montajları bir paraya dönüştürelim. Kendi petlerimizi birleştirelim. Ondan sonra Ertuğrul'a da güzel güzel petler veririz. Bilgisayarımızı da şöyle hemen değiştiriyoruz. Buzullu bilgisayara geçtik. Bakalım her bir tıklamadan kaç para alacağız? 2.85 milyon trilyon para alıyoruz. Çok iyi be.
Ver paraları, ver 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 ver. Hop 5,5 milyon abone, işte bu, hadi devam.
Montaj işlemimiz bitmek üzere. Biz de neredeyse 6 milyon aboneye yaklaştık arkadaşlar. Şöyle bir duralım. Paramız acayip fazla oldu. Şimdi petleri birleştirmeye gidiyorum. Şurada birleştirelim. Ben şu peti bir birleştireyim. Bakalım gücü 1 trilyondan kaça çıkacak? Kaça çıkar sence Ertuğrul?
Bayağı bir çıkar.
Bayağı bir çıkar. Bence de bayağı bir çıkar. En güçlü petimi bir seviye daha atlattım. Bakalım ne oluyor? Uy, ben hemen bakmak istiyorum güce. 8 trilyon mu? Şaka yapıyorsun.
Bunu hayatta vermezsin bu arada.
Ertuğrul onu da vermeyeyim bir zahmet yani. Onu da isteme kardeşim ha yani.
Ben istiyorum ama.
Sen iste, ben vermiyorum Ertuğrul onu. Şunları birleştirebiliyorum. Aha seni de birleştiriyorum. Gel. Ertuğrul benim sana verdiğim en dandik pet bile senin için o kadar güçlü ki şu anda. Şu sarı şapkalı çocuğu da birleştirelim. Gel bakayım buraya sen. Başka şu Aquaman gibi olanlar birleşiyor mu? Birleşiyor. Siz de gelin buraya. Ananas kafalardan ne haber? Siz de birleşiyorsunuz. Çok iyi. Bir de belki şunları birleştirelim. Aynen. Aha bunlar da birleşiyormuş. Bunları da birleştirdim. Şu siyah şapka yok. Şöyle bakıyorum Ertuğrul. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Belki şu arkadaşlar birleşir. Yok. Şimdi petlerimizin gücüne bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekildeler. Ertuğrul'a tekrardan bir trade yollayacağım şimdi. Petleri güzelleşsin, iyi paralar kazansın diye kardeşim.
Kabul ettim.
Kabul edersin tabii Ertuğrul. Şimdi en güçlü petin senin 146 milyar gücünde. Ya petleri keşke bir sırayla koysalardı. Ben anlamıyorum ki hangisi nerede. Tamam sana bir tane ben Dur, güçlü bir şey yollayacağım. Bekle bir bakıyorum şu anda Ertuğrul. 2 milyar 9 milyar gücünde. Aa, nedense bütün petleri veremiyorum. Verebildiklerim sadece bunlar. Niye? O zaman tut şunu Ertuğrul.
Tamam.
Yakaladın mı?
Yakaladım.
Bir tane sana dur dur güçlü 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 11 milyar gücünde veriyorum.
Tamam, tuttum.
Yakala onu da Ertuğrul, tamam mı? Sakın kaybetme. Bir tane 4 milyar gücünde veriyorum.
Kaydım.
2 milyar gücünde bir tane. 4 milyar, 5 milyar, 4 milyar.
Kaydım.
Bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Oğlum ben bunların hepsini sana veremiyorum değil mi? Hepsini birden. Hepsini verseydin sen onları birleştirseydin sonra da. Tamam. Başka ne vereyim sana? Bir tane daha şundan veriyorum, tamam mı?
Ha, tamam aldım.
Al. Bunlar da senin bayağı işini görür Ertuğrul, merak etme. Bir daha onayla diyoruz ve petler gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum Ertuğrul. Şimdi sen git petlerini tak ve montaj yapmaya başla, tamam mı?
Tamam.
Bu arada çok fazla para kazanacaksın benim petlerimle montaj yaptığın için. Ben şimdi gidiyorum bu kardeşe parasını veriyorum. Bak kardeş, geçir bizi buradan. Bir kere verdim. Oha, iki kere verdim, para bitti, bu ne? Ama 45 yıl kaldı. Bir dakika, bayağı bir yaklaştık demektir bu. O yüzden hemen çekim yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben de o sırada pet açacağım her zamanki gibi.
Sen ben ne kadar şu an montaj yaptım ve bayağı bir para bekliyorum.
Evet, bayağı para kazanıyorsun zaten Ertuğrul, merak etme. Bu kadar yeter diyorum. Şu sıradaki yumurtayı açmaya bakayım ne kadar ne kalmış. 5 tane daha 16 seviye pet yaparsam bu yumurtadan açabiliyorum. Her açtığımız yumurtalar arkadaşlar bir öncekinden bir seviye yüksek petler çıkıyor. O yüzden yumurtaları geliştirmek çok önemli. Ben şimdi bakacağım 16 seviye pet yapabiliyor muyum? Öyleyse diğer yumurtaya geçeceğim. Bayağı bir yükseltme yaptım ama param da bitti. Bu arada 16 seviyeye çok fazla çıkaramamışım. O yüzden arkadaşlar şimdi paraya ihtiyacım olduğu için birazcık çalışmamız lazım. 200 milyon kayıtla tekrardan şimdi montaja gideceğim. Petlerim gördüğünüz gibi, ben de merak ediyorum ne kadar güç alacağımızı. 8 trilyonluk petten beklentim çok büyük. Hadi gelin bakalım tek bir tıklamadan kaç para kazanıyoruz. Oturduk bilgisayarı, bir tane tıkladım arkadaşlar.
Oha!
10 milyon trilyon neredeyse. 9,5 milyon trilyon para geliyor.
Çüş mavi.
Biz buralara kolay gelmedik koçum.
Ve anında 1 milyon trilyon paraya ulaştık arkadaşlar. Yani sayıları artık söylerken biliyorum çok uzun sürüyor da yapacak bir şey yok. Öyle bir para yani. Şimdi bu parayı nasıl harcasak nasıl harcasak. Galiba arkadaşlar birazcık daha pet güçlendirmesi yapacağım. Çünkü buna ihtiyacım var. Oo, paraya bak Ertuğrul, parama bak. Ve 6 milyon aboneyi de geçmişiz. 6 milyon 200 bin. Şimdi bu parayla bayağı bir şey yapabiliriz. Kamera alabiliriz. Çocuğa para verebiliriz. Ben önce bir tane kamera, bir tane bilgisayar alacağım. Sonrasına sonra bakarız diyorum. Seni aldık. Seni de aldık. Zaten bayağı büyük bir para gitti şu anda. Oy, bunlar bayağı pahalıymış. Şu kamerayla bir çekim yapalım. Her bir çekim yaptığımızda 524 bin kayıt geliyor zaten. <laughs> Bu bize fazla fazla yeter. Bu arada yukarı çıkmak gerçekten çok zor. Her seferinde çıkılmıyor ya. Şimdi şu çocuğa para vermeden önce birleştirebildiğim pet varsa onları birleştirmeye çalışacağım. Aha da şu ikisini birleştiriyorum. Başka neler yapabiliriz? Şu yandan bakalım. Gelin bir de sizi birleştirelim çocuklar. Tam da %100'de geçti. Sizi birleştirebiliyor muyum? Sizi de birleştirebiliyorum. Çok iyi.
Abi benim yerde kaç kişi edit yapabiliyor söyleyeyim mi?
Evinde kaç kişi edit yapabiliyor, onu mu şey yapıyorsun?
Kaç kişi yapabiliyor sence?
Ne bileyim Ertuğrul ya, bir kişinin yapması lazım. Hadi iki olsun, kaç kişi edit yapıyor?
3.
Ya Ertuğrul, oyunda 3 kişi miyiz de sanki 3 kişi edit yaptırıyorsun?
Ya agaların Toplayacaksın agalarla.
Ha, agaları topla sen, agaları topla da ben, oha ben şu an bu çocuğa para veremiyorum, param yetmiyor.
<laughs>
Oha! O zaman her zamanki gibi pet açıp şuradan daha fazla pet çıkarıp 3 tane daha 16 seviye pet yapıp yolumuza devam etmemiz gerektiğini anlıyoruz. Bu yumurtayı açmaya hak kazandım arkadaşlar. Petlerimi de şu şekilde kısaca bir göstereyim. En dandik 306 milyar gücünde. Birazdan bomba petler daha açacağım. Onları da geliştireceğim. Bayağı da bir çekim yapacağım. Çok fazla para kazanacağım ve tek seferde o kadar fazla şey yapacağız ki inanamayacaksınız. Hadi oraya geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 milyar milyon kayıt biriktirdim. Birazdan bunları montaj yapacağız ve para kazanacağız. Onun haricinde bayağıdır pet de açıyorum. Petleri de birleştireceğiz. Gelin hep beraber kaç abone olacağımıza, kaç para kazanacağımıza bakalım. Önce petlerimize bakalım şöyle. Bunları daha birleştirmedim ama bu şekilde kazandıracakları parayı da merak ediyorum. Eminim sizler de merak ediyorsunuzdur. Bilgisayarımızı geliştirdik. Pembe böyle havalı bir şey oldu. DJ kabini gibi. Her bir montajdan arkadaşlar 32.6 alıyorum. Milyon trilyon tabi. Ve 1 milyar montaj biriktirdik. O kadar bir paramız olacak ki yani inanamıyorum.
Sence kaç olur abonem ve paran?
Yani 7 milyon aboneyi geçerim. Param da herhalde şurası bir 30 olur ya.
Bence de.
Tahmin ettiğim gibi 7 milyon aboneye doğru gidiyorum. Para da 20 milyonları geçecek. Ama bu parayı nasıl harcayacağım bilmiyorum. Yani mantıklı değerlendirmem lazım. Petlerimi birleştirsem, çocuğa mı versem, yeni ekipmanlar mı alsam? Birazdan hep beraber bakacağız onlara.
Ya ekipmanlar önemlilerden söyleyeyim abi.
Evet, ekipman önemli de Ertuğrul. Hepsinde yapacak paramız olabilir şu anda. Önce ben bir petlere bakmak istiyorum. Bayağı pet açmıştım çünkü. Şunu birleştirebiliyor muyum? 100, oğlum 8 trilyondan gücü kaça çıkacak bunun? Bir dakika ya. 8 43 trilyona çıktı. <laughs> Şunları da bir birleştirelim hemen. Hepsinin gücüne en son bakacağım. Hepsini birleştirebiliyorum çünkü bol bol da param vardı. İşte bunun için bu parayı biriktirdim. Başka şunları da birleştirelim. Diğer pet yumurtaları açılsın. Ertuğrul'a da pet göndermemiz lazım. Garibim hani bana hani bana diyor şurada sabahtan beri. De bakayım Ertuğrul.
Hani bana versene.
Tamam vereceğim. Panda da bayağı bir güçlü oldu. Ama galiba trade ederken Ertuğrul sendeki en yüksek pet seviyesi hangisiyse en fazla o kadar seviyede pet gönderebiliyorum. Anladığım kadarıyla. Bu adamlardan ben kaç tane koymuşum oğlum? 50 tane pet birleştireceğim ben şimdi.
Şimdi aklıma şey geldi. Alsana.
Vereceğim vereceğim, merak etme. Oğlum bunlardan da bir ton çıkarmışım ben. Şunları da şöyle bir birleştirelim. Hop. Oğlum Aquaman'lerden de bir ton çıkarmışım. Ertuğrul gel al şunları benden, fazlalık yapıyorlar.
Tamam alırım.
O kadar saat boyunca pet açınca böyle oluyor arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. En son hepsinin güçlerine bakacağız. Ben şunları bir hızlı hızlı birleştireyim, en son bakalım. Bütün petleri galiba birleştirdim. En dandik petim 1 trilyon gücünde oldu, bu şaka mı? Ertuğrul'a verebildiğim pete bakmak istiyorum. Şu an Ertuğrul'a verebildiğim en iyi pet acaba hangisi? Kabul et Ertuğrul lütfen. Bak 1 milyar gücünde verebiliyorum şu anda. 2 milyar 146 milyar mı? Bunu Ertuğrul'a vermeli miyim? Veriyorum be kardeşime, feda olsun diyorum. Al şunları da, al şunu da, al şunu da.
Sağ ol.
22 milyar şunu da al. Başka istediğim bir şey var mı? 12 milyar bunu da al. 21 milyar şunu da al. Aha 120 milyar var, bir dakika. En dandini çıkaralım. Ertuğrul'a 120 milyarlık pet gönderiyoruz. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
Yakala bakayım.
Tuttum kaydım.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum Ertuğrul. Umarım bu petler işine yarar diyorum ve şimdi kendime yeni ekipmanlar almalıyım. Bence almalıyım. Para kaldı mı bu arada? Kalmış tabii. Kalmaz olur mu? Şunu aldık. Bilgisayarı aldık. Çocuğa verecek para umarım vardır. O sırada boş durmuyoruz. Kayıt yapmaya devam ediyoruz. Her bir çekimden 1 milyon kayıt, harika. Bir de şöyle tek seferde yukarı çıkabilsem çok iyi olacak. Tamam. Herhalde çocuğa da 1-2 sefer para verebiliriz diye düşünüyorum ben. Aha. Ve aha verdim. Hatta şu an veremiyorum. Tamam. Aa 11 yıl 5 ay kalmış. Baya yaklaştım ben. Birazdan geçeceğiz. Baksanıza bu peti açmaya da bayağı bir yaklaşmışız. Ama şimdi çekim yapma zamanı. Tekrardan bayağı bir çekim yaptım arkadaşlar. Yine montaj yapıyoruz. Hedef 8 milyon abone. Bilgisayarımızı geliştirelim ki daha hızlı montaj yapalım derken bayağı güzel bir bilgisayarmış bu. Her bir tıklamadan da 303 milyon trilyon para.
Ne dedin sen?
Evet yanlış duymadınız. 303 milyon trilyon para.
Montaj bu sefer kolay bitti ama paramız inanılmaz oldu. Bu parayı şimdi her zaman en zorlandığım şey bu ama ilk önce pet birleştireceğim. Ertuğrul ne yapıyorsun orada?
Hep birleştiriyorum.
Bakalım birleştirebildiğimiz petlerden şunlar varmış. Hızlı hızlı bunları da halledelim arkadaşlar. Şunu da birleştiriyorum. Orada inanılmaz rahatlatıyor beni şu pet birleştirme olayı. Oy, pandanın gücü bayağı bir çıkacak ben söyleyeyim. Seni de birleştirdik, seni de birleştirdik, seni de birleştirdik. Her şeyi birleştiriyoruz maşallah. Aha da seni de birleştiriyoruz. İki parçayla birleştirdik hem de. Şunları birleştireyim. Zaten şimdi yeni petleri açmaya hak kazanırız arkadaşlar. Bayağı bir üst seviye pet attık çünkü. Yeni yumurtalar yeni güçler demek. Ertuğrul'da da yeni hediye petler demek. Ertuğrul'un en sevdiği şey. Galiba bütün petlerimi birleştirdim. Şunu da birleştiriyorum en son. Tamamdır. Yeni petlerimizin gücüne bakalım bakalım bakalım. En dandy 3 trilyon gücünde. Bize de bu yakışırdı zaten diyoruz. Ve şimdi 40 milyon trilyon para kalmış. Almadığımız bilgisayar sayısı da çok az artık ama kamera alayım bir tane. Evet. Önce bir tane kamera aldım. Bilgisayar almaya para kalmadı. Şimdi çekim yaparak çocuğun yanına gidiyorum. Bakalım birazcık da aşama kat edebilecek miyiz?
Abi hani ben 3 bilgisayar aldım ya.
Evet Ertuğrul.
Ben ne yapıyorum öyle söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun Ertuğrul?
Şimdi o eskiyince ona koyuyorum, yenisini en iyisine koyuyorum.
Ertuğrul oyunda eskimek diye bir şey yok ki. Bu arada yeni petimizi de açmışız. Şimdi çocuğun yanına gidiyoruz. Bir tane yaptım. Oo, otokliker olduğu için iki tane tıkladı galiba. 2 yıl. Son 2 yıl. Oğlum çok yaklaştım diğer dünyaya geçmeye.
Hadi dostum az kaldı, yaparız, çalışalım, daha çok çalışalım hadi.
Ne yapıyorsun Ertuğrul burada? Benim verdiğim petleri mi birleştiriyorsun?
Evet.
Sabahtan beri bu arada arkadaşlar ben Ertuğrul'a pet yağdırıyorum. 1 trilyonluk bir sürü pet verdim çocuğa. Pet açmadan yani var ya son yumurta petlerine ulaştı resmen. Ben 2 milyar trilyon kayıt biriktirmişim. Hemen gidip bir montajımızı yapalım. Bir paralarımızı kazanalım. Pet de açtım bu arada, onları da birleştireceğiz. Merak etmeyin.
Arkadaşlar 3 defa istiyor mu dedi, ben de 3 defa istiyorum dedim.
Veriyorum veriyorum yeter mi diyorum. Yok yetmez diyor, biraz daha ver diyor. Bütün petlerimi aldı.
<laughs>
Ne kadar para kazandığımızı görüyorsunuz artık, söylemeye gerek yok. Ve 8 milyon aboneyi geride bıraktık. 10 milyon aboneye son 2 milyon abone. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar videomuza like atmayı ve videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Gerçek kanalımıza yani. Bu bilgisayar yavaş kalıyor sanki Ertuğrul ya. Baksana 2 saatte montajları bitiremedik. Zaten para bol geliyor. Yeni bilgisayarda alırız. 8,5 milyon aboneye de yaklaştık.
Çünkü senin fazla pet yapmandan olabilir mi o?
Olabilir Ertuğrul da yapacak bir şey yok yani. Koskoca 8,5 milyon aboneli bir kanalız yani. Her şeye yetişmemiz lazım. Tamamdır, buradaki işimiz bitti. Paramızı harcamaya gidiyoruz. Önce petlerimizi birleştirelim. Şunları ver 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 ver. Şunları da ver ver ver. Şunu birleştirebiliyor muyum arkadaşlar? %98. Bir tane daha şundan çıkarsam birleştiriyormuşum. Ama diğer yumurtayı açmaya hak kazanmak için önce bunları birleştirmemiz lazım. Pandaları da gönder. Benim bu arada petlerimin gücü yine inanılmaz seviyede artacak Ertuğrul. Şunları da birleştirelim. Yani birleştirdiğim çoğu peti aslında kullanmayacağım arkadaşlar. Sırf böyle diğer yumurtayı açmak için pet seviyesi görevi var ya, atıyorum 20 tane 15 seviye pet yap diyor. Onun için birleştiriyorum. Yoksa bunlar benim bir işime yaramaz zaten.
Sonra bana ver ya.
Tamam Ertuğrul, alabilirsen sana vereceğim. Öyle her peti de veremiyorum ki sana. Galiba bütün petlerimizi birleştirecek. Şöyle bir güçlerine bakalım. 13 trilyonlar falan havada uçuşuyor. Şimdi yukarı bir çıkacağım. Diğer peti açmaya hak kazanmış mıyım merak ediyorum. Bakalım bakalım bakalım. Yok. Son 2 tane daha 18 seviye pet yapmamız lazımmış. O zaman hemen yapalım. Ben bu arada arkadaşlar şu petimi tekrardan seviye yükseltecek kadar para biriktirdim. 43 trilyonlu gücü en son. Sürpriz olsun, en son bakalım. Diğer yumurtayı açmaya çalışıyorum şu anda. Şunları da yükseltelim. Siz de gelin bakayım şöyle. Herhalde şu an açmışımdır ama birleştirebildiğim her şeyi birleştireyim derken paramın bittiğini gördüm. Bu çok üzücü. Diğer yumurtayı açmak için son bir tane 18 seviye pet lazım. Ve onu da bu şekilde yapıyoruz galiba. Açıldı mı? Açıldı. Şu çocuğa verecek paramız var mı? Bir tane, iki tane, üç tane, üç tane verdim, tamam. Son 4 ay kaldı.
Hadi çok az kaldı. Ucu ucuna hadi hadi.
Evet, bayağı bir az kaldı Ertuğrul. Abi bir dakika, petlerimin gücüne bakayım. Yeni petlerimin gücüne. 372 trilyon <laughs> gücü oldu. Aa, en güçlü petim panda olmuş bir de benim. Oha, ne ara? Hatta ben şu an bu pandayı da geliştirebiliyor muyum? Neredeyse geliştirebiliyorum. Çok az kalmış. Şimdi birazcık bilgisayar ve kamera almaya da karar verdim. Şunu aldım, bunu alamıyorum. Bunlara para kalmadı. Artık son 2. Bunları da aldıktan sonra oyundaki bütün ekipmanları fulllemiş olurum. Yani ikinci dünyadaki. Tekrardan Ertuğrul'a bütün trilyonluk petlerden yolluyorum. Bu arada petleri ben kullanmıyorum. Yani benim için ezik petler aslında bunlar. O kadar güçlüyüm yani, anlayın arkadaşlar. Petlerimiz bu şekilde. Ben şimdi montaj yapmaya gidiyorum. Yeni petlerim ve yeni bilgisayarım sayesinde inanılmaz inanılmaz paralar kazanacağımıza eminim.
Abi seninle bir anlaşma yapalım mı?
Ne anlaşması?
Bak sen bana bir pet vereceksin, ben sana yaklaşmamaya çalışacağım.
Yani sana pet verdiğim için başımda durmayacak mısın?
Evet.
Ben bunun için bütün petlerimi veririm Ertuğrul. Sen yeter ki benim yanıma yaklaşma. 9 milyon abone olduk. Bu arada Oha oha, öyle bir para kazanıyorum ki şu anda. Yuu, bir dakika, bu ne?
Anlaşmayı kabul ettin mi?
Tamam Ertuğrul, ben sana pet veriyorum zaten, anlaşma olsa da olmasa da sıkıntı yok. Önce gideceğim, ekipmanlarımı geliştireceğim. Bir saniye, hızlı bir şekilde geliştiririm diye düşünüyorum. Seni şöyle bir alayım, seni de şöyle bir alayım. Sonuncuyu alabiliyor muyuz? Yok. Ama son bir tane kaldı artık. Ekipmanlarım aşırı aşırı iyi oldu. Şöyle yukarıya da bir çıkalım. Petleri birleştirecek paramız var mıydı bizim? Şu pandaları mesela %91'de kalmış. He, sıkıntı para değil, sıkıntı petimizin olmaması şu anda aslında. Tamam, birazcık o zaman şu çocuğa para verelim. Al bakalım kardeş sen. Şunu da al kardeş. Daha verelim. Son bir ay kaldı oğlum. O kadar az kaldı ki kafayı yiyeceğim.
Bende ne kadar gösteriyor?
Bakayım seninkine. Benimkini mi soruyorsun, seninkini mi?
Seninkini.
Son bir ay, bir ay. O yüzden şimdi hızlı hızlı pet açıp petlerimizi güçlendirelim. Artık o dünyaya geçelim, merak ediyorum. Oranın arkasında ne var çok merak ediyorum.
Benim bu kadar ay.
Senin Ertuğrul 108 yılın kalmış.
Az mı?
Yani az, çok fazla sayılmaz. Arkadaşlar ben bayağıdır gelişiyorum. Para da kastım birazcık. Şimdi oyunun en iyi kamerasını alıyorum. Ve burada bilgisayar var. Bilgisayarı alamıyorum ama bilgisayarı rahat bir şekilde alacağız. Hatta şimdi montajları yaptığımızda oyunu bile bitirebiliriz. Çünkü petlerim şu şekilde, gördüğünüz gibi petlerimi acayip güçlü yaptım. Gelin hep beraber şimdi montajımızı yapalım. Kaç para kazandığımıza bakalım. En iyi bilgisayarı alıp oyunu da bitirebiliriz. 30 milyar trilyon para geliyor şu anda.
Ve sonra ise tüm artık parayı çocuğa basacağız ve diğer dünyaya geçeceğiz.
Ve evet. Evet. 10 milyon abone de olabileceğimi düşünüyorum şu anda. Umarım olabilirim. Evet, 9 milyon 600 bin olduk. Galiba 10 milyon şu an olamayacağız Ertuğrul. Şu an olabilecek miyiz? Bakıyorum, şu an yok. 9 milyon 700 bin olduk. Olur. Ben şimdi gidip en iyi bilgisayarı da alacağım. Bu dünyayı tamamen bitirmek için. Ver bakalım bana bu dünyanın en iyi bilgisayarını. Teşekkürler. Hala 4,5 milyon trilyon param var.
Hadi hadi şura 9 olsun. Sonra 9'u geçsin, yapacağım editlere başlayacağım.
Sen biriktir Ertuğrul. Ben şimdi bir tane verdim. 2 hafta kaldı. Bir tane daha verdim. Aha! Son 4 gün kaldı.
4 gün mü?
Dur dur dur, biraz daha para vermem lazım buraya. En pahalı yumurtayı da açtım bu arada arkadaşlar, bilginize. Gelin hep beraber en pahalı petlerden de açalım. İçinden 18-19 seviye petler çıkıyor. Gerçekten inanılmaz ya, gerçekten inanılmaz.
Mutlu musun?
Çok mutluyum Ertuğrul, çünkü birazdan gerçekten 3. dünyaya geçeceğim ve bu dünyadaki en iyi bilgisayarları ve en iyi petleri aldım. Şimdi 5 milyar trilyon kayıt yaptım arkadaşlar. Şu otokliker'ı bir kapatayım bir dakika. Şuradan petlerimi de göstereyim. Bu şekilde bu petlerle şimdi montaja oturacağız. Bilgisayarımızı da geliştirdik. Oğlum şu bilgisayar ekipmanlarına bir bak. Hadi ya, lütfen diğer dünyaya geçecek kadar para kazanalım lütfen ya. 66 milyar trilyon para geliyor her seferinde. 10 milyon abone de olacağım. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
Dostum bana sorsana, Ertuğrul'a niye soruyorsun ki hazır mısın diye.
Tamam, hepimiz hazırsak şu anda çok az kaldı. Son 50 bin abone, son 30 bin abone, 20, 10 ve 10 milyon abone. Çak Ertuğrul.
Helal olsun bize diyoruz. Ertuğrul da evet, plaket gel, sen kaç abone?
Plaket!
Ertuğrul da 6 milyon abone olmuş. Montaj ne ara bitti be kardeş be. Şunu da şöyle bir alalım ve 10 milyon abone plaketi.
Ama gerçek hayatta olamadık.
Önce bir 1 milyon olalım Ertuğrul, ondan sonra 10 milyona bakarız. Her neyse şimdi çocuğun yanına gidiyorum doğruca vakit kaybetmeden. Hadi ya, bu para yetsin artık. Lütfen bu para yetsin artık. Bir tane bastım. Bir tane daha. Oha, basamadım bile bir tane daha.
Ama 2 gün.
Evet, 2 gün kaldı. 2 gün böyle bekleyelim.
Tamam.
Hayır Ertuğrul, bekleyemeyiz. Para basmamız lazım. Para. Sizin için şak diye geçti ama ben bayağıdır para kasıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 28,5 trilyonlarda param oldu. Bu oyun inanılmaz uzun sürüyor. Yani belli bir seviyeye geldikten <laughs> sonra daha üst bölmeye çıkamıyorum ya.
Abi benimki de 2 gün bak.
Seninki 2 yıl Ertuğrul, 2 gün değil.
Ha, 2 yılmış.
Tamam, bir tane verdim. Ya son bir gün kaldı. Bir tane daha vereceğim. Azıcık daha paraya ihtiyacım var. Sonra artık saatleri sayacağız da bittim. Kanter içinde kaldım. Şimdi o parayı da vermeye gidiyoruz. Artık saatleri mi eksilteceğiz yani ya? Ve son 12 saat kaldı. 38 trilyonda para istiyor. Şimdi 38 istese 6, 3, 1. Oho, benim buraya harbiden çok para vermem gerekecek ya. Ne yapacağım bilmiyorum.
Abi aklıma bir şey geldi. Hani sen tüm eşyaları aldın ya.
Evet.
Bir delik buldun. Oradan yine geçmeyi denesene.
Hayır Ertuğrul, buradan geçemem. Bak geçilmiyor buradan. Yapacak bir şey yok. O kadar parayı da biriktireceğiz. Artık canım çıktı ama bu kadar gelmişken pes edemeyiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 82 trilyon milyon para kazandık. Biz ama bayağıdır şu an oynuyoruz. Bu çocuğa birkaç kere para yedirdim. Bir daha para vereceğim şimdi. Veriyorum ve son 2 saat 56 dakika diyor. Ama artık 154 bilmem ne bilmem ne para istiyor. Ve bu parayı biz verdikçe de artık çok fazla bir aşama kat edemiyoruz. Çünkü yarı yarıya yarı yarıya yarı yarıya düşüyor. Bu saatten sonra para vermek mantıklı değil, beklemek mantıklı. Şöyle petlerimi de göstereyim size arkadaşlar. Ama bakın bu petlerle oynuyorum. 1 milyon kat trilyonluk petlerle bile çok zor. O yüzden ben videoyu burada sonlandırmaya karar verdim. Eğer bu seri 2000 like gelirse diğer bölümü çekeceğiz ve diğer bölümde diğer dünyaya geçeceğiz. Çünkü gerçekten çok zor. 2 saattir oynuyoruz. Kanter içinde kaldık ve yani bir 2,5 saat 3 saat daha oynamamız gerekiyor geçmek için.
Yoruldum.
Ben de yoruldum. Dediğim gibi 2000 like gelirse devamını çekeriz. Videomuzun burada sonuna geldik. Sağda solda çıkan videolarımıza tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.